Aa, bedava arkadaşlar. Bunlar bedavaymış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Adopt Me oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş. Bakın başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, hemen şu anda başlıyorum. Parent dedim. Bebek olmak istemiyorum çünkü. Bu arada galiba duyduğum kadarıyla arkadaşlar Adopt Me'ye güncelleme gelmiş. <laughs> Ne olmuş buraya? Kız ne oldu buraya? Ana! Görüyor musunuz arkadaşlar ne olmuş ya? Reset atalım. Evet, yüklenmedi. Haritanın yüklenmesi gerekiyor. Exxon diyeceğiz şimdi, yüklensin. Heh! Şimdi yüklendi işte. Şöyle Exxon diyelim. Evden çıktıktan sonra daha rahat oynarız arkadaşlar. Evet, böyle bug'a giriyor arası. Anam, ne oldu kız? Kız ne olmuş ya? Reset atalım bir daha en iyisi. Bu işlerle çok uğraşıyorum arkadaşlar. Yok, reset atmayalım. Heh, tamam işte oldu. Benim karakterim de böyle arkadaşlar. Hadi gidelim. Şu anda gidiyoruz. Burada koşma denen bir şey yok ve arabayla gideceğim. Şu anda bu arada bunlar var. Bir sürü hayvanım var. Hala hiçbirini kullanmıyorum ben. Şöyle bu unicorn değil de uğur böceği mi? Yok, unicorn da olsun. Unicorn olsun madem, tamam. Şöyle fly diyelim. Kız, heh, tamam, fly dedik şu anda. Ve uçuyoruz, gidiyoruz buralardan. <laughs> Geldik. Sayılır, sayılır. Evet. Bu ne? Aa, bir şey gelmiş arkadaşlar. Bu ne ya? Bir dakika. Oo, bug'a girdi. Bug'a girdi az önce. Çok güzel. Burada bir şeyler var. Bakın. Şundan aldım ama gözükmüyor. Bu ne? Aa, bedava arkadaşlar. Bunlar bedavaymış. Şöyle bir tane daha yosun aldım. Bu ne yapılıyor? Ay, yiyor bunu kız. Yiyor. Yeme kız, yeme. Zararlı. You already have dead diyor. Bunu aldık mı? Bundan almamışız bak. Mesela bir tane daha bundan alalım. Alamadık. Dolu diyor. Yeter diyor, artık yeme diyor. <laughs> Neyse tamam, gidelim. Bu güncellemeyi sevdim ve gitmiyor galiba aldığımız zaman. Bak. Aynen bak, gitmiyor. Ben şöyle bir limonata tezgahını koyayım. Trade günü yapacağız. Zaten Adopt Me'yi çok oynayan bir insan değilim. O yüzden trade günü yapacağım. Böyle ne olursa veririm işte. Şu anda buna da beş dedim. Hatta on diyelim ya. Ondan ne kaybedersin? Değil mi arkadaşlar? Ondan bir şey kaybetmez.
Mesela ben şununla bir trade yapacağım. Trade yapalım da bakalım. Fly Ride Unicorn'a ne verirsin? Bakalım. Bakıyoruz. Şöyle petlerden Fly Ride Unicorn. Aa, bu olmaz ama bu şey gerçek kanguru sancağımızı zannediyorum. Bakalım. Şöyle aldık. Trade attım. Şu anda unicorn'u verdim. Bakalım ne olacak. Evet, Fly Ride Unicorn'a ne verirsin? Herhalde onda da var ya. Evet, onda da var büyük ihtimalle. O zaman no, ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi Red Panda'sı var. Kime trade atalım ya? Çok oynamıyorlar ki artık. Aa, bu ne? Şey var. Bir dakika. Fly Ride. Vay, Golden Ladybug. Ladybug. <laughs> Bu nasıl bir konuşma şeklidir ya? Şimdi aa, değişiyor. Peki Unicorn'a değişir misin? Bir dakika ya da bir saniye. Şöyle bir saniye şunu koydum. Valla ben değişirim. Benim için yararlı bir trade. Hadi bakalım değişiyoruz. Vay canına. Golden Ladybug'ım olacak arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım. Griffin'i veriyorum ve evet, bunu alıyorum karşılığında, çok iyi. Versem mi sizce? Vereyim ya, vereyim. Versem bilemedim ki. Neyse hadi artık. Aa, Declan yaptı. Duru. Durucan kim? Durucan benim takipçim diye hatırlıyorum. Evet, hatırlıyorum. Bakalım başka. Aha, dur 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 dur. Trade, e, Shadow için mi trade yapıyor? Çok Adopt Me oynamadığım için bilmiyorum ki. Oo, çok iyi. Şunu veririm. Ondan sonra şunu veririm. Bir dakika, şunu veririm. Şunu veririm. Bir saniye. Şunu, sonra şunu da veririm. Evet. Aa, bu ne ya? Hani Shadow verecekti Neon Fly Ride? Oo, olacak iş değil ya. Olacak iş değil dostum. İli misin diyor. Ha tamam, trade atalım ona. Pro Gamers T V, B, Y T B diyebilirim. Anlamadım neden ismini öyle koydun ama Griffin veririm ben. Evet, hadi bakalım. Griffin'e oyuncakla verilir. Ne yapıyorsun ya? Trade günümüz bugün ama yapılacak işim gözünü seveyim ya. Neyse arkadaşlar biraz bakalım hayvana. Şöyle aha dur bakayım, dur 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 dur. Ben sana trade atmasını bilirim. Ben sana trade atmasını bilirim. Bilirim yani Griffin. Griffin'e penguen alacağız. Hadi bakalım. Ha. Bu arada dördüncü şey aldıktan sonra tamam. Tamam, güzel. Arkadaşlar biliyorum Robux'ta alınıyor diyorsunuz Legendary ama ya bilemiyorum yani. iki, bir. Ama Penguş de çok tatlı ya. Bilemedim ki Declan yaptım ama bilemiyorum ya. Hadi bakalım gidelim.
Şöyle Shadow'a trade yapalım. Shadow'a trade yapacağım. Shadow, Shadow. Dur, dur kız, dur, dur, dur. Heh, trade attım. Evet bak mesela sana bir Griffin'i veririm. Bir de Griffin daha güzel. Niye kabul etmiyorsun ki? Aha bu güzel bak, bunu beğendim. Ayberk diye birine trade attım, gitti dostum. Hadi. Hadi trade attım. Kabul etsene ya. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Hadi. Ha, kabul etti şu anda. Ve ona Griffin veriyorum. Unicorn veriyorum. Ee, sonra normal arı veriyorum. Bir saniye ama daha veriyordu. Allah Allah. Daha sonradan Shadow vermeyeceğim de malum. Daha sonradan e, altın pet eklemeyeceğim de malum. Aa. Snow or. O. Ha, buna trade yapıyor. Buna bir şey veremem ki ben. Şimdi ne kadar yükseltmiş? Bir dakika bakayım. Newborn. O, vermem. <laughs> Vermem. Üzgünüm. Evet. O zaman bir dakika şöyle. Griffin'e kim? Ne değişir? Ama bu da çok tatlı bir hayvan ya. Arıya kim değişir? Yok. Ee, şu unicorn. Hadi unicorn trade. Unicorn trade. Hadi bakalım. Unicorn trade. Unicorn trade yazdım şu anda. Evet. Evet hadi bakalım. Hadi ya. Unicorn'a trade. Arkadaşlar unicorn. Bana ver abla diyor. Trade. Karşılıklı. Bir de bir saniye. Karşılıklı trade yapmak isteyen. Evet, karşılıklı trade yapmak isteyen yazdım. Şu an şuna. Evet, Durucan evet istiyormuş ama ondan önce Golden Unicorn var onda. Golden Unicorn için trade atalım. Neyse Duru'ya atalım. Bir saniye. Bir dakika nerede? Ha, trade atalım. Tamam. Kabul etmiyor. Kabul. Abla istemem diyor. İstemem ya senin o diyor. Evet arkadaşlar benim bugün videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.